Elazığ İHH Yetim Birimi tarafından okullardan karnelerini alan yetim çocuklara karne şenliği programı düzenlendi.
Elazığ İHH Yetim Birimi okullardan karnelerini alan yetim çocuklara yönelik Yetimlere Karne Şenliği programı düzenledi. Kültür Park Mamuratül Aziz Salonu'nda düzenlenen etkinlikte çok sayıda yetim çocuk yemek programında bir araya geldi. İHH Elazığ Şube Başkanı Erdal Altunbaş, yetim çocukları başarıya sevk etmek amacıyla böylesi bir program düzenlediklerini söyledi.
Elazığ Belediye'mizin destekleriyle yetim birimimizin düzenlemiş olduğu karne şenliği, karne hediyesi kapsamında bugün Kültür Park'ta, Mamuratul Aziz Salonu'nda çocuklarımıza bir e, hediye babında bir etkinlik düzenlemiş bulunmaktayız. E, çocuklarımızın moral motivasyon depolaması adına yetim birimimizin organize ettiği bu etkinlikte yavrularımızla birlikte olduk. E, güzel bir gün geçirdik. İnşallah nice böyle güzel günler birlikte çocuklarımızla, ihtiyaç sahibi ailelerimizle, yetimlerimizle geçireceğiz. Burada olmaya devam edeceğiz. Çocuklarımızı yönlendirmek, ödüllendirmek, başarıya sevk etmek adına böyle etkinliklerimiz inşallah yine devam edecek.